İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin yeni bölümü fotoğrafları geldi. Ben de bu fotoları sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, Kazım'ın bir psikopat olduğunu Macide'ye inandırmaya çalışan Necat'ın nöbeti videolarında, nöbeti dizide göreceğiz. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Necati'nin Macide'ye inandırmaya çalışıyor. Ancak Macide Kazım'a olan aşkından bunları görmek istemiyor. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Videomun devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.